Kan Avcısı'ndan selamlar arkadaşlar. Bugün lider nasıl bağlanır ve snap lidere nasıl bağlanır onları sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle lideri aldığımız zaman şöyle elimizde ikiye katlıyoruz. Şöyle bir yuvarlak oluşturduktan sonra ipimizi liderin yuvarlağından geçiriyoruz. Ondan sonra bazıları on iki on üç tur atıyorlar buraya. Ben yedi tur atmayı tercih ediyorum çünkü yeterli görüyorum. iki kere döndürdüm. üç kere döndürdüm. dört kere döndürdüm. beş, altı, yedi. Bazıları on iki on üç tur atıyorlar. Bir de beş tur altı turda geri dönerken atıyorlar. Ben hiç gerek duymuyorum. Aldım. Geri dönerken direkt oradan yuvadan bir kere geçirdim. Sonra bir kere daha geçirdim. Bu benim için yeterli. Sonra sıktım. Gerdirdim. dört ipi birden tuttum, gerdirdim. Sonra ikisini bıraktım. Gerdirmeye devam ettim. Şu anda florokarbonumuz hazır. Avlarda rahatlıkla yapabilirsiniz. Florokarbonu ne kadar bağlayabiliriz? Yaklaşık otuz santimle elli santim arasında bağlayabiliriz. İdealdir. Şimdi snap çeşitlerimize bakıyoruz. Bu benim en sevdiğim snap'tir arkadaşlar. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, L R F avlarında bazen de spinde bile kullanıyorum bunu. Yani çok büyük, aşırı büyük balıklar yakalamadığımız için bunlar yeterli oluyor. E, normal bu snap'i zaten hepiniz bilirsiniz. Şimdi spin'e genelde bunu kullanıyorum. E, bir de sadece L R F'de kullanmam gereken bir snap arkadaşlar bu. Çünkü tatsuda kesinlikle önermiyorum. E, tatsuda üç gram yem takıyorsunuz, dört beş gram yem takıyorsunuz. Bu snap buradan ayrılıyor ve atarken yeminiz düşebiliyor. Bu bir gramlık, yarım gramlık, en baba bir buçuk gramlık bir snap yani. Jiketlere takıp suyun altında istavrit avlayabileceğiniz bir snap. Gayet etkilidir. Ama favorim kesinlikle bu. Hem bağlanması kolay, deliği büyük. Hem de jiketler rahat giriyor, rahat çıkıyor.
Şimdi bu snap'i bağlayalım. Snap'i nasıl bağlayacağız arkadaşlar? Gene ben florokarbonu ikiye bölüyorum. Şöyle bir, biraz daha büyük yapayım. Şöyle bir yuvarlak yaptım. Snap'imi elime aldım. Snap'imin bağlayacağım kısmından yaptığım yuvarlağa geçiriyorum. Şu anda heh, evet. Geçirdim, görüyorsunuz. Sonrasında normal bir düğüm atıyorum. Tabii ki sıkmıyorum. Evet. Yavaşça sıkıyorum. Tam birleştirmiyorum. Attığım düğümdense snap'imi geçiriyorum. Her şey hazır. Ondan sonra başlıyorum sıkmaya. Şuraları takılmasın. Evet, düğümümüz hazır arkadaşlar. Snap'i bağladık. Yani bu çok basit bir yöntem. Bu yöntemi hepinize tavsiye ediyorum. Bir kere düğüm atıyorum. Attığım yuvarlaktan da snap'imi geçiriyorum. Hazır. Normalde bir on saniye, on beş saniyelik işlem arkadaşlar. Sonralıktan fazlalığını kesiyorum. Bu kadar. Gayet de sağlam. Yeni başlayan arkadaşlara faydalı bilgiler verebildiysem ne mutlu bana. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.